Merhaba arkadaşlar. Deniz'in maceraları devam ediyor. Bugün bakalım hikayede Deniz neler yaşayacak? Hadi başlayalım. Denizlerin meyve ağaçlarıyla dolu kocaman bir bahçesi varmış. Bahçede her mevsim oyun oynayabiliyorlarmış. Bu yüzden hem Deniz hem de köydeki diğer çocuklar burada oyun oynamayı çok severlermiş. Burası adeta köyün çocuk bahçesi gibiymiş. Çocuklar büyüklerin iznini ve yardımını alarak bahçede ufak tefek değişiklikler bile yapmışlar. Birkaç ağaca salıncak ve tırmanma ipleri kurulmuş, taş ve tahtalarla oyun parkurları oluşturulmuş, büyük bir ağacın üstüne merdivenle çıkabilecekleri bir ağaç ev bile yapmışlar. Çocuklar bahçede oynadıktan sonra ağaç evlerine çıkarlar, orada sohbet ederler, dinlenirler, şarkılar söylerler, resimler yaparlarmış. Bazen araştırdıkları bir konudan, bazen hayallerinden, bazen yaşadıkları bir olaydan, bazen de planlarından bahsederlermiş. O gün de bahçede toplanıp oyun oynuyorlarmış. Nasıl olmuşsa çocuklardan biri başını gökyüzüne kaldırmış. Kaldırmasıyla heyecanlanması bir olmuş ve arkadaşlarına seslenerek bir bulutu işaret etmiş. Bakın bakın, bulut tıpkı bir yunus balığına benziyor. Gerçekten de benziyormuş. Yunus balığına benzeyen bulut yavaş yavaş şekil değiştirip önce bir köpeğe, sonra da bir uçağa dönüşmüş. Yere sırt üstü uzanıp bulutları izlemeye başlamışlar. Her biri bulutları bir şeylere benzetip birbirlerine gösteriyorlarmış. Bu oyunu oynarlarken Deniz'in aklına çok güzel bir fikir gelmiş ama hemen arkadaşlarına söylemek istememiş. Sanırım sonrası için saklamış. Bulut gözlemlerini tamamladıktan sonra ağaç evlerine çıkmışlar. Deniz arkadaşlarına rüyasını anlatmış. Hepsi pür dikkat ve imrenerek dinlemişler onu. Birlikte renkler ülkesini gezebilme hayali kurmuşlar. Belli mi olur, belki bir gün birlikte gideriz demiş Deniz gülümseyerek. Birlikte olup eğlendiklerinde zamanın çok hızlı geçtiğini düşünüyorlarmış. Yine öyle olmuş. Onlar için zaman hızla geçmiş ve eve gitme vakitleri gelmiş. Vedalaşıp evlerinin yolunu tutmuşlar. Deniz eve girip mis gibi yemek kokularını duyduğunda ne kadar acıktığını fark etmiş. Her zaman böyle oluyormuş doğrusu. Arkadaşlarıyla oyun oynarken aklına yemek gelmiyor, acıktığını ancak eve geldiğinde fark ediyormuş.
Deniz evin kapısından girdikten sonra bir gariplik olduğunu fark etmiş o gün. Mutfaktan daha önce hiç duymadığı sesler geliyormuş. Önce anlamakta zorlanmış ama tanıdığı seslerin birlikte duyuluyor olması ona keyif vermiş. Yavaş yavaş yaklaşmış, yaklaşmış, mutfaktan içeriye uzatmış kafasını. Bir de ne görsün, aile fertleri bir olmuş mutfaktaki eşyalar ile müzik yapıyorlar. Annesi Deniz'i de davet etmiş aralarına. Eline iki tahta kaşık vermiş, Deniz de duyduğu ritme bırakmış kendini. Başlamış o da çalmaya.
Çok dikkatli olmaya gerektiren bu oyunu oynarken çok eğlenmişler. Vakit yine hızla geçmiş ve yatma vakti gelmiş. Deniz iyi geceler dileyip odasına gitmiş. Yeni bir heyecan başlamış onun için. Acaba bugün renkler ülkesine gidebilecek miymiş? Giderse hangi renkle tanışacakmış? Bu soruları düşündükçe içi kıpır kıpır olmuş. Çantasını hazırlamış ve hemen defterini açıp sihirli sözleri yüksek sesle okumaya başlamış. Dandini dastan, yatağıma yatsam, uykuya dalsam, kapısını açsam, rüyama baksam, renkler ülkesine varsam, hoplasam zıplasam, gezsem dolaşsam, sabah olunca yatağımda uyansam. Sözleri söyledikten sonra hemen yatağına uzanıp gözlerini sıkıca kapatmış.
Ama yine bir türlü uykusu gelmiyormuş. Neyse ki bugün renkler ülkesine ne ile gideceğimi biliyorum diye geçirmiş içinden sevinerek. Bir süre sonra derin bir uykuya dalmış Deniz. Yine boyaları yumuşacık sevgi dolu bir sesle konuşmuş. Haydi Deniz, renkler ülkesine gitmeye hazır mısın? Artık ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bugün nasıl gideceğine karar verebildin mi? Deniz sözlerin bitmesini beklemeden masasına oturup kağıdın üzerine bir bulut çizmeye başlamış. Çünkü gündüz bulutları izlerken bugün renkler ülkesine bulutla gitmeye karar vermiş. Rüya bu ya, bulut yavaş yavaş hareketlenip kağıdın dışına çıkıvermiş. Deniz önceden hazırladığı çantasını da alarak dikkatli bir şekilde oturmuş bulutun üstüne. Açık pencereden dışarı çıkıp havalanmışlar, havalanmışlar, havalanmışlar. Sonra da süzülmeye başlamışlar gökyüzünde. Öyle yumuşak, öyle narin, öyle hafifmiş ki Deniz dayanamayıp yüzüstü uzanmış üzerine ve buluta sarılıvermiş. Bu arada rüzgar da boş durmuyormuş elbette. Yorulmadan hızlı gidebilmeleri için estikçe esiyormuş. Eserken de vu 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 diye bir şarkı söylüyormuş. Bulut da rüzgarın şarkısına uyarak süzülüyormuş gökyüzünde. Deniz rüzgarın sırtından usulca geçişini, saçlarına dokunuşunu hissediyor ve keyfini çıkarıyormuş. Aşağıya baktığında kocaman masmavi bir gölün üzerinden geçmekte olduklarını görmüş. Üzerinde çeşit çeşit kuşların uçtuğu bir gölmüş burası. Kuşlar bir anda hep bir ağızdan öterek onlara doğru uçmasınlar mı? Deniz anlam veremediği bu durum karşısında önce çok şaşırmış, sonra selam vermek istediklerini anlayıvermiş. Hep bir ağızdan öterek denizlerin etraflarında birkaç tur atmışlar ve göle doğru uçmuşlar. İşte renkler ülkesindelermiş artık. Bin bir tonuyla sarı, mavi ve kırmızı. Öyle güzel görünüyorlarmış ki tepeden. Yavaş yavaş alçalmaya başlamış bulut. İndikleri yerde her şeyin mavi olduğunu görünce Maviler şehrine geldiklerini anlamış Deniz. Buluta ve rüzgara teşekkür edip mavinin tonları arasında dolaşmaya başlamış. Burada dolaşırken kendini sonsuzluğa uçan bir kelebek kadar özgür ve hafif hissediyormuş. Bu yolculuklarında rüzgarın hep onun yanında olması, birlikte geziyor, şehirleri birlikte selamlıyor olmaları Deniz'in çok hoşuna gitmiş. Mavinin tonları arasında güven içinde dolaşırken hızlı adımlarla ona doğru yaklaşan birilerini görmüş. Mavilermiş bunlar. Ellerinde de müzik aleti olduğunu tahmin ettiği bir şeyler varmış. Deniz hem mavileri hem de ellerindeki müzik aletlerini gördüğü için çok sevinmiş. Bir an aklına gelmiş. O ve arkadaşları da evlerindeki atık malzemelerle, tohumlarla, dal parçalarıyla basit müzik aletleri yaparlarmış. Söyledikleri şarkılara da bu müzik aletiyle eşlik ederlermiş.
Deniz yürümeye devam etmiş. Birbirlerine iyice yaklaştıklarında mavilerden biri güven veren bir ses tonuyla "Merhaba sevgili Deniz, şehrimize hoş geldin. Biz mavileriz, müziksever maviler. Seni gördüğümüze çok sevindik. Sana şehrimizi gezdirmeyi çok isteriz. Sen de istersen elbette" demiş. Merhaba sevgili müziksever maviler. Ben de sizleri gördüğüme ve tanıdığıma çok sevindim. Ne kadar misafirperversiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şehrinizi çok merak ediyor ve gezmeyi çok istiyorum, demiş Deniz. Birlikte hem sohbet edip hem yürümeye başlamışlar. Deniz birdenbire durmuş, gözlerini kapatıp derin bir nefes almış ve vermiş. Çok güzel kokuyor. Nedir bu kokan diye sormuş. Gülümseyerek cevap vermiş mavilerden biri. Buranın ismi Çiçekli Bayır. Bin bir çeşit çiçek vardır. Arılar, kelebekler, böcekler ve bizler çok severiz burayı. Öyle çok arı var ki dikkatle dinlersen seslerini duyabilirsin. Arı orkestrası diyoruz biz onlara. Şehrimizde kelebeklerin en çok olduğu yer de burasıdır. İrili ufaklı çizgili, puanlı çeşit çeşittirler demiş. Bir süre hiç konuşmadan arıların ve kelebeklerin uçmalarını, çiçekten çiçeğe konmalarını, çiçek özleriyle beslenmelerini izlemişler. Çiçekleri koklamayı da unutmamışlar elbette. Deniz ne kadar ilginç ve güzel. Dikkatle izliyorum bir süredir. Havada uçuşan bir sürü arı, kelebek ve böcek var ama hiçbiri birbirine çarpıp zarar vermiyor. Biri bir çiçekte beslenirken diğeri o çiçeğe gitmiyor. Ne kadar saygılılar birbirlerine karşı, değil mi? Demiş. Deniz'in bu kadar iyi bir gözlemci oluşu hem şaşırtmış hem de mutlu etmiş mavileri. Yollarına ve sohbetlerine devam etmişler. Rüzgar ve bulut da peşi sıra onları takip etmiş. Neden sonra Kavaklık adında bir yere gelmişler. Buradaki kavak ağaçlarının boyu o kadar uzunmuş ki Deniz onların yanında kendini minicik hissetmiş. Kavakların da çiçekler gibi çok fazla seveni ve misafiri varmış. Her ağaçta en az dört beş tane kuş yuvası bulunuyormuş. Yuvalara yemek taşıyan anne ve baba kuşlar, onların gelişini dört gözle ağız açık ötüşerek bekleyen yavru kuşlar gerçekten görülmeye değermiş doğrusu. Kavak ağaçları ve rüzgar bu yavru kuşlar için işbirliği yapıyor gibiymiş. Yapraklar bir yandan yavru kuşları saklıyor, bir yandan rüzgarın yardımıyla serinletiyor, bir yandan da çıkardıkları hışırtılarla onlara müzik yapıyorlarmış. Bu müziğe çoğunlukla cırcır böcekleri ve kuşlar da eşlik ediyormuş. Bu oyun ve işbirliği Deniz'i çok etkilemiş. Dikkatle izlemiş ve dinlemiş. Önce bir sessizlik oluyor, sonra birden rüzgar esmeye başlıyor ve yaprakları hareket ettiriyormuş.
Hışırtılar artmaya başladığında ise cırcır böcekleri ve kuşlar da müziğe katılıyormuş. Sonra birdenbire rüzgar çekiliyor ve yine bir sessizlik. Kısa bir süre sonra da rüzgar geri gelip şenliği yeniden başlatıyormuş. Hayranlıkla dinleyerek kavaklığın içlerine doğru yürümüşler. Kavaklık bittiğinde bir patikaya yönelmişler. Patikada yürürlerken Deniz, dikkat ettiniz mi? Çiçekli bayırdaki saygı kavaklıkta da vardı. Biliyor musunuz bizim köyümüzde de böyle. O yüzden çok seviyorum köyümü. Size göstermek için köyümün fotoğraflarını getirdim. Oturduğumuzda göstereceğim. Dün de Sarılar şehrindeydim. Aranızda daha önce oraya hiç giden oldu mu? Orası da sizin şehriniz gibi çok güzel demiş. Ama mavilerden birisi sözünü kesivermiş. Hayır hayır biz oraya gidemiyoruz. Her rengin kendi şehrinde yaşaması gerekiyor. Ama ne yalan söyleyeyim çok merak ediyorum diğer renkleri. Gidip görmeyi isterdim aslında demiş. Deniz heyecanla, çok isterseniz bir gün gerçek olur bence. Sizin için bir sürprizim daha var aslında. Benim ülkemde etrafınıza baktığınızda bütün renkleri görebiliyorsunuz. Onların fotoğraflarını çekmiştim. Sizlere göstermek için de yanıma aldım demiş. Maviler fotoğrafları görmek için sabırsızlanıyorlarmış ve biraz daha hızlı yürümeye başlamışlar. En sonunda bir nehir kıyısına ulaşmışlar. Deniz'in daha önce hiç görmediği kalınlıkta kocaman gövdesi olan bir çınar ağacı varmış orada. Altına oturmuşlar. Oturduklarında anlamışlar ne kadar çok yorulduklarını. Deniz arkadaşlarını daha fazla merakta bırakmak istemediği için fotoğrafları çıkarmış sırt çantasından ve hep birlikte bakmaya başlamışlar. Renklerin birlikteliğini çok beğendikleri her hallerinden belli oluyormuş. Deniz onlara kendi köyündeki rengarenk çiçeklerin fotoğraflarını hediye etmiş. Çok sevinmişler elbette. Fotoğraflardan sonra getirdikleri yiyeceklerden atıştırmışlar. Sonra da müzik yapmak için enstrümanlarını çıkarmışlar. Bunların birçoğunu doğadan topladıkları malzemelerle kendileri yapmışlar. Kimisi enstrümanlarla çalmış şarkıyı, kimisi de söylemiş. Aynı oyun oynarken olduğu gibi. Vakit çabucak geçivermiş ve gitme vakti gelmiş. Vedalaşmışlar. Bulut yere kadar inmiş, Deniz dikkatle oturmuş. Havalanmışlar, havalanmışlar, havalanmışlar. Ve sonra süzülmeye başlamışlar gökyüzünde. Yine görüşeceğiz diye bağırmış Deniz el sallayarak. Bulut onu geldikleri yollardan geçirerek evine, yatağına götürmüş. Ve kendisi de defterin sayfasına geri dönmüş. Deniz bir gök gürültüsünün sesiyle gözlerini açmış ve doğruca cama koşmuş. Yağmur görünce çok sevinmiş. Kahvaltısını yaptıktan sonra pencereden hem yağmuru seyretmiş hem rüyasını düşünmüş durmuş.
Bunları yaparken bir yandan da mavilerden öğrendiği şarkıyı mırıldanıyormuş. Maviler de yüzlerinde kocaman bir gülümsemeyle diğer renkleri düşünüp durmuşlar bütün gün. Deniz evdeki işlere yardım ettikten sonra sadece mavi rengi kullanarak gördüklerinin resmini yapmış ve günlüğüne de rüyasını anlatmış.